P Y D terör örgütüdür, mücadele edilmelidir. P K K terör örgütüdür, mücadele edilmelidir diyeceğim ama Dolmabahçe'de P K K'nın başıyla birlikte Dolmabahçe'de A K P açılım süreci kapsamında bir takım anlaşmalar yaptı. Öyle değil mi? Oslo'da anlaşmalar yaptı. Öyle değil mi? Habur'da P K K'lılar Habur sınır kapısına geldiler. Sınır kapısına mahkemeleri kurdurduk. Pişman mısın diye sorduk. Dediler ki hayır, pişman değilim. Öcalan'ın talimatıyla geldim. Yaz kızım, pişmanmış, geç dendi. O açılım süreci içinde hendekler bombalarla dolduruldu ve ondan sonra Mehmetçik teröristle mücadele etmek için canını verdi. Peki.
Buraları e, bir e, kukla devlet olan Koridor Kürdistan devletine dönüştürülmesi için Kobani'ye kim izin verdi?
Evet. Türkiye Cumhuriyeti izin verdi.
Peki,
Peşmergeleri biz buradan gönderdik Kobani'ye.
değil mi?
Ama ne gördük sonra? O bölgede herkesin elinde Öcalan posteri bağırıyorlar. E, bugün Afrin'e girip bu karşı karşıya kaldığımız terörle mücadele etmeliyiz ama bizim yaptığımız korkunç hatalar sonucunda buraya geldik biz. Biz Kuzey Irak'tan, Barzani'den petrol alırken Rudaw televizyonu hava durumu haberlerini verirken Güneydoğu ve Doğu Anadolu sınırlarını da katarak bir Kürdistan haritasını gösteriyordu. Eğer Amerika Birleşik Devletleri bu P Y D terör örgütünü silahlandırıyorsa ve Cumhurbaşkanı bugüne kadar yaptığı bu demin anlattığım hatalardan pişmansa e, sormak isterim. İncirlik niçin açık hala? Kürecik'te, Malatya'da Amerika'nın radarları niçin aktif hala? Daha bundan üç gün önce eski Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi bir açıklama yaptı. Dedi ki İncirlik'ten kalkan uçaklar P Y D'ye lojistik destek veriyor ve bunu da Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyor dedi. Yalanlama gelmedi. Açıklama bu. Bunu aktarıyorum açıklamayı. Ama biraz önce anlattıklarımın hepsi bizim karşı karşıya kaldığımız gerçek.